Sahbihi ecmain ala Resulina Muhammedin salavat. Tereddüt. Mustafa nerede? Tereddüt. Lugat manasını vereyim biraz. Biraz lugatı, bir de sonra benim verdiğim mana. Lugatta kararsızlık. Kararsızlık diye geçiyor. Ben okuduğumda verdiğim mana şu. Berzahta kalmak. Yani kendinde karşılık bulma eğiliminde olmayan, yani araştırdığı, merak ettiği konuyu insan he, tamam demesi o hakikatin kendisinde karşılık bulmuş demektir. Tamam, mesela diyelim ki yemek diyelim. Bu nereye benziyor? Falan şeye benziyor mu? He tamam. Hı. Bu tereddüt yok işte. Berzahta kalmak şu mu o mu? Yani kendinde karşılık bulma eğiliminde olmayan, başka bir mana, karar mekanizmasının altında kalmak. Yani şüphede kalmak. Tereddüt, tahayyül ile tasavvur değil. Taakkul ile tasdik arasında masamdaki dosyaları getirir misin Mustafa? Şey olsun. Bize hatırladığım kadarıyla taakkul ile tasdik arasında bir berzahtır. Dimağda 7 mertebe var. Siz bilen insanlar olduğunuz için buna giriyorum. Bak dünkü ders veya önceki ders bunlara girmedim. Dimağda 7 mertebe var. Bu zaten bilinmediği için doktorların verdiği ilaçlar uykudan ileriye geçmiyor. Hepsini ver abisi. Heh, tamam. Şimdi dimağ kafayı tek akıl kabul ederse bu ilaç böyle devam etmeye gider. 7 sene 10 sene adam psikoloji ilaçları kullanıyor. Niye biliyor musunuz? Geçmiyor. Bir sebebini söyleyeyim. Böbreğin ağrıdı. Hedef belli. Kendisi belli olduğu için ilaç da bellidir. Böbrek. Akciğerinde sorun var. Hedef belli. İlaç da bellidir. Miden ağrıyor. Organ belli. Hedef belli. İlaç da belli. Peki psikoloji rahatsızım. Organ belli mi? Hangi organ? Psikoloji bozun. Ruh organ değil ki.
Psikoloji, yani psiko ruh demek, loji ilim demek. Ruh ilmi yani. Ruhu bozuk. Yani bakın, anlıyor musunuz bunu? Midem ağrıyor, organ belli, hedef belli, ilaç belli. Miden ağrıyor, organ belli, hedef belli, ilaç belli. Psikolojin bozuk, elin mi bozuk? Karaciğerin bozuk. Akıl mı bozuk? Hayır. Akıl da bozuk değil. Anlıyor musun bunu? Onun için 7 sene, 10 senede kullansan psikoloji ilaçlarını olmuyor. Peki nedir o çaresi? Bu tür şeyler işte. Kendini tanımlamak, kendini tanımak, ruhsal gıda. Ustad da şey diyor. Bütün dertlerinizin dermanı olan imanınızı artırın. İman nurdur, kuvvettir, enerjidir. Pozitif enerjidir.